Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Arkadaşlar, ben GameX Pro'dan Yunus. Bugün sizlerle ağaç ev yapacağız. Bu gördüğünüz ağaç evi yapacağız. Orada da bir tane var. Hemen buradan yapmaya başlayalım. İlk önce hemen şuradan odun alalım. Meşe odunu alacağım. Siz istediğiniz odunu alabilirsiniz. 1, 2, 3. Şuradan hemen 4 çıkıyoruz. Ondan sonra odun alıyoruz. Şuradan hemen gerekli malzemeleri isterseniz alalım. Bu. Şuradan hemen şunun taş bu. Ondan sonra bu. Bir dakika, kapatmayalım. Ondan sonra şey kemik tozu, Bonneville diyorum. Bunu nasıl Türkçe yaptığımı da başka bir videoda anlatırım. Merdiven, başka ne gerekiyordu? Bir de sapling. Sapling bu da gerekebilir. Evet arkadaşlar, sonra bunu böyle çekiyorsunuz. 3 blok çekmeniz yeterlidir. Bunları böyle bu taraftan şöyle genişletiyoruz. Buradan 2, hatta buradan 3 blok genişletmemiz gerek. Ondan sonra şuraları, şu alt kısımları bunları yaparak daha güzel bir görüntü elde edebilirsiniz. Şuraları hemen şöyle yapalım. Bunu survival'da yapmanız daha iyi olur bakarsanız. Çünkü zombiler mesela gelemez. Hızlıca çıkabilirsiniz. Zombiler buraya giremez. Başka bir sürü iyi yanı var bu evin. Bir dakika, şuraya koymuyoruz. Böyle başka bir sürü iyi yanı var diyecektim ki şurayı kırıp şöyle yapıyoruz. Şuradan şuraya koyuyoruz. Çünkü yüksekte olması survival'dayken çok işimize yarıyor. Evlerin yüksek olması. Sonra hemen şuradan şöyle bu bloğu bu bloktan koyuyoruz. Ondan sonra buraları böyle bunları döşüyoruz. 3 blok olmasının sebebi buraya kapı gelecek. Ondan sonra bu tarafa da bunları koyuyoruz. Evet. Buradan böyle koyuyoruz. Şurayı da şuraya kıralım hemen. Sonra buradan bir blok daha gelelim şöyle. Hatta bu geleceği için daha uzun olacak şurası. Hemen şöyle koyalım. Aslında orayı koymamıza gerek yok bunlardan. Çünkü bunları hesaba katmadım. Bunlar buraya geleceği için burası daha büyük olacak. Hemen şuradan şunları şöyle koyalım buraya. Abi Yanlış mı yaptım ben? Evet. Çok büyük oldu burası çünkü. Şuraları, toprak almışız elimize. Toprak da gerekli. Şurasında bir hata yaptık sanırım. Çünkü bayağı karıştırdım. Burası böyle bu şekilde olacaktı. Şurayı kıralım. Çünkü buraya bir tane daha böyle işe girecek. Şuradan aynı şöyle yapacağız buraya da bir tane daha. Bu şekilde koyacağız. Sonra burayı böyle devam ettireceğiz. Bunun burada kötü gözükmesini istemiyorsanız şunu şöyle düzeltebilirsiniz. Sonra buraları şöyle şunları tekrar kaplayıp daha güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Bir dakika, şimdi ben videonun kötü gözükmemesi açısından şuradan bir gece görüşü alayım. Böyle yaptıktan sonra burayı şöyle çekip şurayı kıralım. Burayı böyle, hatta buraya gerek var doğru. Şuraya da koyuyoruz. Ondan sonra böyle kapatıyorsunuz. Ben bu evin iç dizaynını da yapacağım. Şuradan şöyle 4 geliyorsunuz. 4 blok böyle bu tarafa doğru geliyorsunuz. Şunları da çekelim. Başka videolar da hani gelecek. Clash Royale çekmeyi düşünüyorum. Aslında bir Clash Royale videosu çektim de sonra o kayıt ne oldu? Silindi, bir şey oldu o kayda, gitti o kayıt. Yenisini çekmeyi düşünüyorum. Şu pencereleri isterseniz camla kapatabilirsiniz ama çitle kapatmanız bence daha güzel gözükür. Daha güzel gözüktürür. Şuraları da hemen şöyle çekiyoruz. Hemen şöyle çekelim. Sonra buraya bir ağaç koyuyorsunuz. Şuraya. Evet, buraya bir yere ağaç yok. Buraya değil, bir dakika. Şurayı ağaç koyuyorsunuz. Ya ağaç değil, toprak koyuyorsunuz. Meşe fidanı ve buna basıyorsunuz. Evet, kötü çıktı. Videonun şansına kötü çıktı. Şu ses bir dakika. Kısmayayım bir dakika. Bunun güzel çıkması gerek. Yani nasıl desem, güzel çıkması gerek diyorum da. Yani mesela yerden şu odunun gözükeceği kısım bir iki blok olması gerek. Yoksa ev güzel gözükmüyor. Bir daha deneyelim. Böyle güzel çıksın. Mesela böyle bir ağaç çıkması gerek. Sonra şu arka tarafa yer kaplam, bir dakika, iç dizaynı sonra yaparız. Buranın üstünü de kapatabilirsiniz isterseniz. Şöyle son şurayı da yapalım. Son yerleri yapalım şöyle. Hemen kısaca. Şuralara böyle merdiven ya da sarmaşık koyabilirsiniz ama merdiven koymanız bence daha iyidir. Şuradan böyle giriyorsunuz.
Böyle giriyorsunuz da şu bir dakika, şurayı fazla mı yaptım? Küçük mü yaptım? Yok, tamam. Şuraya şöyle geliyor, tamam. Sonra burayı böyle koy, buraya böyle bunları koyuyorsunuz. Şunu şöyle kıralım. Hatta şunu da şöyle kıralım. Sonra buradan böyle çıkıyorsunuz. Bunu isterseniz yapabilirsiniz. İsterseniz yapmaya da bilirsiniz. İşte bunu bu yüzden.